Yerel bir diş kliniği için reklamları kullanarak bir ayda nasıl 317 başvuru elde ettik? İzlemeye devam et. Bu diş kliniği ile Aralık ayında çalışmaya başladık. Ve konumumuz Suadiye Kadıköy ve çevresi. Hedef kitlemiz Google'da anlık olarak hizmetlerimizi arayanlar, sosyal medyada hizmetlerimize ilgi duyanlar. Gördüğünüz gibi Aralık ve Ocak sütunları var ve ilgili değerler girilmiş durumda. Toplam başvurumuz Aralık ayında 122 iken Ocak ayında bu rakam 317 olmuş. Randevu sayımız Aralık ayında 31 iken Ocak ayında bu rakam 78 olmuş. Burada 2.6 ve 2.5 katlık artışlar yaşanırken bu sayılarda asıl önemli olan kısım şurasıydı arkadaşlar. Datalarda bozulma olmamış. Çünkü biz Aralık ayında da %40 oranda başvurulardan randevu oluşturmuşuz. Bu oran yine Ocak ayında da kendini korumuş arkadaşlar. Ama asıl güzel ve şaşırtıcı olan kısım şurası. Biz Aralık ayında bu rakamı harcarken Ocak ayında da yine bu rakamı harcamışız. Yani bütçeler 2 ayda da neredeyse eşitken biz 3 katlık bir büyüme yaşamışız. Bu sorunun cevabını şu iki satır özetliyor. Cevabı öğrenmek için açıklamayı oku.